Aynı şeyler. Var mı gitmek isteyen?
Biz de yetişemedik.
Ben şimdi Mustafa'yı götür oraya bir farenin yanına bir buçuk olur atla.
Nereye alışmış adam?
Kardeşim arada hayvanlar yani.
Ne olacak? Sofra gelecek yani yolacak akşama kadar iki koyun peşinde adamın hayatı o.
Ama dediğim birini beklerse birini gelsin hayvanların yanına, ben geleyim oraya.
10 tane koyun koyun standa.
Sen devam et hayvanlar boş ver. Gel.
Böyle yan dur.
Ben sen traktörü alalım.
Böyle yan dur. Şöyle küpende görünmüş.
Bak şöyle
Heh, şöyle dur.
Şöyle dur.
Not alıyor Hüseyin abi.
Evet, her birinin ayrı. Burası da çok
Çamları duvara
Tamam gelsin yıkayalım.
Hangi duvar? Nereye duvar?
Onun peşinde gel. Balık var.
Ha burada köpek mi?
Otur oraya bak.
Bir tane bir sağlam köpek, benim zaten torbalarım var. Sen kalktılar.
Abi
Şunun bir ton küçüğünü ver abi.
sen bak abi, dünyanın her yerinde kimse.
Dur şimdi bir dakika. Ha şu olabilir, evet.
Bak şimdi. Dur bakayım bir dakika anlatma.
Hüseyin Bey'le onu konuştuk biraz önce. Diyorum ki yoğurtsuzluk
%50 veriyor. Bak biz %50 devlet veriyor. Bunu aldığında makine ekipmana gel, ona da yaz gel. Devlet %50'sini veriyor.
Kaldım ama yaşım geçti. Şu anda 20 yaşında torunum var. Kız, her gün hayvan gidiyor.
Yapar mı?
Oldu mu?
Verelim ona.
Vereceğim, isteyeceğiz.
Recep, alsana bir tane verelim ya.
Verdik, aldık numarasını şeyi.
Do, re, mi, fa.
Kıza isteyeceğiz arkadaşlar.
O anlattı. Ben dedi sürülerinde dedi kendi çanlarımı dedi anlarım. Kendi çanımı anlarım dedi yani. Hangi sürüye ait, hangi sürü ben yaptım dedi.
Sen o köyden almışsın.
Uzaktan duyarım sesini dedi, anlarım dedi.
O köy. Nasıl gelip her gün her gün sen götürüyor.
Biraz sırası küçük gibi mesela oldu. Onlar fazla geldi.
Göç.
Şeyini gören bile halaylar mı abi?
Bunlardan da fazla.
Fazla mı? Karışmasın
Şey,
Büyükten küçüğe doğru gidecek. Evet. Küçükten büyüğe doğru.
Ama
Hepsini birleştir.
Bunu melodi gibi yapar ya.
sevemedim kara gözlüm dinlersin.
Ha aynen böyle durursun dinlersin hayvan sürüsü bir daha geçsin
Diyoruz ki bu işi daha önce yapan
Sevemedim kara gözlümü dinlersin.
diye.
biz ona puan veriyoruz. İlk defa yapana bir tane veriyoruz. Eski yapana 20 tane veriyoruz. Diyoruz ki sen de biraz tecrübelen. Sen de bu arılarını biraz çoğalt.
Bak şimdi. Bak.
Ondan sonra sen de.
Çok oldu. Ben çok oldu.
Daha
Ama Kırklareli
Bunlar el çalışması. Kendi kara kalem çalışmalarınız.
Evet.
İkiniz de kara kalem yaptınız. Bir kurs aldınız bununla ilgili daha önce.
Ben alıyorum.
Sen aldın mı? Senin kurs almama sebebin niye almadın sen? İhtiyaç duymadın. Kendim ama bu işi güzel yapıyoruz. Kırklareli'nin Beypınar köyündeyiz. Bu köyde iki tane küçük lise öğrencisi olan, bize göre küçük ama toplumda çok büyük karşılığı olan iki tane gerçekten güzel sanat yapan çocuklarla beraberiz. Çok güzel kara kalem çalışmaları yapmışlar. Aynı zamanda Beypınar köyümüzün muhtarı burada hayvanlara daha önce takılan zillerle ilgili bir çalışmaya, örnek bir çalışmaya imza atmış oldu. Kırklareli'mizin Istranca tarafında olan bu köylerimizin bu yönü ile toplumumuza, ülkemizin diğer illerinde yaşayan insanlara tanıtımı için muhtarıma ve ekibine teşekkür ediyorum. Çok güzel bir çalışma olmuş. Başarılarının devamını diliyorum. Evet, köyümüzde yaşayan, köylerimizde yaşayan çocuklarımız da artık şehirlerde yaşayan çocuklar gibi bütün teknik imkanlara ve diğer iletişim imkanlarına sahip. Dolayısıyla kendi yaptıkları güzel sanat eserlerini buralarda ifade edip buralarda sergileme imkanı buluyorlar. Tabii iletişim güzel olunca Sayın Valimiz Birol Ekici, Tarım İl Müdürü olarak biz, turizm olarak diğer arkadaşlarımız, bütün devletin bürokratı ve ekibi buraya geldi. Arkadaşlarımız ziyaret etti. Çok güzel çalışmalar oluyor. Türkiye'nin en ücra köşesinde de olursanız iletişim artık geniş olduğu için herkes kendini ifade edebiliyor. Çocukları tebrik ediyorum. İnşallah bu eserleri toplumun diğer kesimleri tarafından beğeni toplar ve bu işten de güzel bir para kazanırlar ve devam ederler bu işe.
Merhaba, ben Ali Çakır. Kırklareli Üniversitesi Pınarhisar Meslek Yüksekokulu'nda öğretim görevlisi olarak çalışıyorum. Arkadaşlarımızla birlikte pazar günü geldik. Kızlarımızın hazırladığı bu güzel sergiyi ziyaret etmek istedik. Öncelikle kızlarımızın köyde böyle bir çalışmayı sergilemeleri bizi çok mutlu etti. Köyle olan bağlantılarını koparmamaları bu genç yaşta çok önemli bizim için. Kullandıkları teknik açısından baktığımız zaman çok güzel çalışmalar. Tekniklerin hepsini burada uygulama olarak yaptıkları çalışmalarda gördük. Çok beğendik. Çok güzel bir hobi edinmişler. Ben umut ediyorum ki üniversiteye girdiklerinde bu hobileri meslekleri olacak. Meslek hayatında da bu hobilerinden severek yaptıkları bir işe dönüştüreceklerdir.
Ben Zeynep Can, Kapaklı Anadolu Lisesi'nde okuyorum. 17 yaşındayım. Ve köyümde bir sergi açmak istedim. Çünkü köyüm manevi açıdan benim çok değer verdiğim bir yer. Ve buralı olduğum için de ilk sergimi burada açmak istedim. Bu bana çok büyük bir anlam ifade ediyor. Ve kara kalem ve yağlı boya tekniklerini kullanıyorum. Yeni teknikler denemeye çalışıyorum. Bu sayede de bir okul kazanacağımı düşünüyorum. Bir üniversite hazırlığındayım, bir çabasındayım. Umarım kazanabilirim. Köylümüzün bize verdiği destekten de çok memnun kaldım. Çok minnettarım. Çok ilgililer kendileri. Teşekkür ederim.
Ben Sena Arıcan, Kırklareli Ticaret Okulu'nda okuyorum. Görsel Sanatlar Okulu'nu istiyorum.
Zaten ismi çok güzel. Niye Kuzey yaptın?
Resme yeteneğim çok. 17 yaşındayım.